Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle zemini krem, çiçekleri olan sade harika bir yazmam var. Gerçekten yazmam çok güzel arkadaşlar. Çok yoğun ilgi göstermiş olduğunuz nostalji iplerimle devam ediyorum videom arkadaşlar. Bu ipten sevgili takipçilerim model istediler. Ee, tekrardan bir model istediler. Ben de o modeli sizlerle paylaşacağım. Sizlerin isteği gerçekten benim için bir emirdir arkadaşlar. Siz isteyin yeter ki ben de hiçbir zaman sizi kırmam. Öyle diyeyim. Buradan bütün takipçilerime de sevgilerimi gönderiyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet, kanalıma yeni geldiyseniz, ilk defa geldiyseniz de kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizin haberiniz olacaktır. Takip eden, yorum yapan, videomu beğenen, paylaşan bütün takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet, gördüğünüz gibi ipimiz gene bir nostalji ip arkadaşlar. Bu ipten bir oya yapacağım arkadaşlar. Tam tamına yazmasına uygun, sizler de görünce çok beğeneceksiniz. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Evet, şöyle bir tığım var arkadaşlar. yirmi bir numara, benim yıllardır kullandığım tığ. Hatta arkasına da boncuk geçirmişliğim vardır. Şu elimizin şurasını yemesin diye böyle bir tığım var. Emektarım diyebilirim. Evet, hadi o zaman yazmamızı bir kenara kaldıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. İpimiz e, ebrulu bir ip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu modele başlarken şöyle yeşil yerinden, yani şu renkli yerinin bırakacağız arkadaşlar. Renkli yerinden e, mesafe ayarlayacağız. Tam renkli yerinin bitiminden modelimize başlayacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz adet zincirimi çektim. Ve en baştaki zincirimi birleştirip şöyle bir yuvarlak elde ettim. Şöyle bir örümcek çekiyorum. Normal boyutlarda, çok böyle uzun uzun değil, çok kısacık da değil, bir örümcek çektim. Hemen aynı yerin dibine batıyorum. Evet. Şimdi normal büyüklükte bir örümcek çekiyorum. Az önceki örümceğimin bir tık genişini çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimi çekip geriye dönüyorum. Şöyle aynı yuvarlağın içerisine batıyorum.
Ve buraya bir örümcek daha yapıyorum. Örümceğimizin dibine hemen tekrardan battık. Gördüğünüz gibi hemen bir büyük örümcek daha çekiyorum. Ve şu aşağıdaki yaptığımız, başladığımız yerdeki örümceğimizi sündürüyoruz. Bu şekilde. Tek kanadından aldığımız, çektiğimiz için bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Hemen sekiz adet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincirimi çektim. Geriye dönüyorum ve dibine batıyorum. Ve buraya da tekrardan örümceğimizi bu şekilde çekiyoruz. Aynı battığımız yere örümceğimizi tekrardan battık. Tekrardan büyük bir örümcek çekiyorum. Ve yukarıda örümcek yapmıştık. Bu şekilde yukarıdaki örümceğimizi sündürüyoruz. Evet. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Dönüyorum ve dibine tekrardan batıyorum. Bu şekilde. Şimdi buraya bir örümcek daha yapıyorum. Ve dibine tekrardan batıyorum. Bu şekilde. Tekrardan örümceğimi çekiyorum. Böyle deminki örümcekten biraz daha uzun oluyor bu. Ve buradaki örümceğimi sündürüyorum. Şöyle bir, gördüğünüz gibi böyle bir şey elde ettik. Şimdi sekiz adet zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincirimi çektim. Hiç dönmeden bu sefer aynı yere batıyorum. Ve bir, iki, üç adet zincir çektim. Geriye dönüyorum bu sefer. Üstüne bir milbaşı alıyorum ve aynı yuvarlağın içerisinden bir, iki ve üç defa da topladım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Bu yaptığımız, topladığımız yerin içerisine battık. Hemen bir, iki ve üç zincir çektim. Aynı yerin içerisine tekrardan battım. Yuvarlağın içerisine battım. Yani şöyle bir şey elde ettik. Şimdi bir, iki, üç adet zincirimi çektim. Mil başı aldım. Aynı yuvarlağın içerisine batıyorum. bir, iki ve üç defa da çektim. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. Hemen bu yaptığımız şöyle bir aralık var arkadaşlar. Oraya batırıyoruz. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. Yuvarlağın içerisine battım. İkinci yaprağımızı elde ettim bu şekilde. bir, iki, üç zincirimi çektim. Mil başımı aldım. Hemen bir, iki ve üçlükte toparladım. bir, iki, üç, dört ve beş zincirimi çektim. Bu aralığa battım tekrardan ve bir, iki, üç zincirimi çekip tekrardan yuvarlağın içerisine tığımızı batırdık. Bu şekilde üçüncü yaprağım oluştu. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bir, iki, üçlükte geri toparladım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve aynı yerin içerisine bu şekilde batıyorum. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim ve yuvarlağımızın içerisine battım. Yani gördüğünüz gibi dört tane yaprağım oluştu. Şimdi hemen dibine bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar, sabitlemek için. Şimdi normal bir örümcek çekiyoruz. Arada uzatacağımız örümcek bu arkadaşlar. Ve aynı yaptığımız örümceği tekrardan dibine batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi birazcık uzunca bir örümcek çektik. Az önceki örümceğin bir tık uzunu bu. Hemen aşağıdaki örümceğimizi uzattık ve buraya sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincirimi çektim. Geriye döndüm. Hemen buraya batıyorum dibine. Battığım yere bir örümcek yapıyorum ve dibine tekrardan örümceğimizi battık. Bir uzun örümcek daha çekiyorum ve örümceğimizin içerisinden aldım. Bu şekilde örümceğimizi yaptık. Hemen buradaki yaptığımız örümceğimizi uzatıyorum.
Yani bu görüntü oluştu sevgili takipçilerim. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincirimi yapıyorum. Geriye döndüm. Hemen dibine batıyorum. Ve burada örümceğimizi tekrardan yapıyorum. Örümceği yaptıktan sonra dibine sabitliyoruz. Bu şekilde tekrardan bir örümcek çekiyorum. Buradaki örümceğimizin tek kanadını uzatıyoruz. Ve aynı şekilde buraya da şimdi sekiz adet zincirimi çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Geriye dönüyorum. Ve battım arkadaşlar aynı yere. Hemen örümceğimi çekiyorum. Ayarlayıp çekiyorum. Dibine tekrardan batıyorum. Bir daha uzun bir örümcek çekiyorum. Ve buradaki örümceğimizi uzatıyorum şimdi. Evet. Bu arada kaldı arkadaşlar tekli. Şimdi tekrardan çiçek yapımına başlayacağım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimi çektim. Dönmeden arkadaşlar, geriye dönmeden aynı yerin içerisine bu şekilde batıyorum. Evet, tekrardan üç zincir çektim ve geriye dönüyoruz. Şimdi tekrardan çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. bir, iki, üçlükte toparladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tepesine hemen bu ara yere batıyoruz. Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvarlağımızın içerisine battım. Yaprağımızın biri oluştu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Milbaşı alıyorum. Hemen bir, ikilikte ve üçlükte toparladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bu boşluğumuza batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim.
Tekrardan yuvarlağımızın içerisine iniş yaptık. İkinci yaprağım oluştu. bir, iki, üç adet zincirimi çektim. Mil başı aldım. bir, iki, üçlükte toparladım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Buradaki boşluğuma batıyorum. Evet, bu şekilde dört yaprağımız olacak şekilde oyamızı yapıyoruz. Bu şekilde devam edip gidecek sevgili takipçilerim. Gerçekten çok güzel olan bir model. Nostalji bir model oldu bugün de sizlerle. Bana da nostalji oldu arkadaşlar. Sizler istemeseydiniz benim şu an aklımda bunu yapmak yoktu. Gerçekten ben de özlemişim. Çünkü zamanında yüzlerce binlerce kez yapmışlığım var bu modeli. Dört yaprağımızı bitirdikten sonra şöyle dibine bir kez sık iğne şeklinde batıyoruz. Örümceğimizi çekiyoruz ve dibine tekrardan örümcekle batıp bir örümcek daha yapıyorum. Karşıdaki örümceğimizden uzatıp bu şekilde örgümüzü devam ettirip gideceğiz. Çok güzel, çok kibar duran bir oya arkadaşlar. Harika durdu. Yazmasına da çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Ben şimdi biraz ilerleteyim. İlerlemiş halinde sizlerle paylaşayım. Daha sonra videomuzu bitirelim inşallah. Evet sevgili takipçilerim, gerçekten çok kibar, çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti benim de devam ettirip bu yazmama örmeyi düşünüyorum. Benim için de bir nostalji oldu. Evet, yazmama da gerçekten çok güzel yakıştı. Renk tonları olsun, yazmanın kendi olsun, çok güzel oldu. Arkadaşlar bitirdikten sonra üstüne de ayarlayın, zincir ayarlayın. Ne çeki, çekin böyle çekince şey olsun, ne de dar olsun, ne gevşek olsun. Ayarlayıp üstüne de zincir çekip batın, zincir çekip batın, bu şekilde yapın. Ben devam ettireceğim için üstünü yapmadım. Evet, bugünlük de videom bu kadar. Size bu güzelliği anlatmak istedim. Sevgili takipçilerimin isteği üzerine yapmış olduğum modelimi iyi ki de istemişler. Ben de çok hoşuma gitti. Sizlerden gene böyle yapmamı istediğiniz modellerim olursa böyle Elimden geldiğince yapıp paylaşırım. Evet, bugünlük de videom bu kadar. Beni buraya kadar izleyip dinleyen bütün takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Ve iyi ki varsınız diyorum. Videoma ilk defa geliyorsanız, kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olup videolarımı beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. Sizlerin desteği benim için çok değerli. Destek olan tüm sevgili takipçilerime de sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Ve hoşça kalın, dostça kalın. Yeni videolarımda görüşmek üzere diyorum.